Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam sezonu gelmişken şöyle her zerresini çileğe doyurduğum, yapılışı kolay, çok lezzetli ve şahane görüntüdeki bu güzel pasta yapıyorum. Öncelikle tabanımızı Hindistan cevizlerinin dengeli dağılmasını sağlamak amacıyla soğuk bir parça tereyağıyla büyük fırın kabımın tabanını yağlıyorum. Daha sonra bir su bardağı Hindistan cevizini her yere gelecek şekilde yayıp tepsinin kenarlarına vurarak dengeli dağılmasını sağlıyorum. İlk etapta tepsimi kenara alıp muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. 1 litre sütü tencereye alıyorum. 1 su bardağı un ve 1 su bardağı şekeri ekleyip güzelce karıştırıyorum. Hiç bırakmadan karıştıra karıştıra yoğunlaşıp kaynayana kadar pişirdim. Kıvam bu şekilde yoğun bir muhallebi oluyor. Bu aşamada bir paket vanilyayı ve 100 gram tereyağını da ekleyip ocağın altını kapatıyorum. Tereyağı tamamen eriyip muhallebime karışınca ocaktan alıp sıcak sıcak hiç bekletmeden Hindistan cevizlerini yaydığım tepsiye döküyorum. Bu şekilde kaynarı üzerinde hemen ocaktan alıp döküyorum. Güzelce her yanını eşitleyerek düzeltiyorum. Çok çabuk şekil aldığı için bu aşamaları hızlı hızlı yapmanızda fayda var. Bu şekilde düzeltip oda sıcaklığına gelmesi için kenara alıyorum. Muhallebimiz soğurken diğer katmanları hazırlıyoruz. Krem şanti hazırlayacağım. Ben meyveli hazırlayacağım için orman meyveli krem şanti kullandım. Bir su bardağı soğuk süt üzerine bir poşet krem şanti ekleyip güzelce köpürtüyoruz. Kıvamlanınca onu da kenara alıyoruz. Daha sonra meyveli peltemizi hazırlamak için kişisel blenderın haznesini alıp 20-25 tane, 25-26 tane hatta iri çilekleri alıp içine koyuyorum. Bir çay bardağı su ve 1,5 dolu dolu 1,5 tatlı kaşığı nişastayı ekliyorum ve ağzını kapatıyorum. Bu aşamayı blenderla da yapabilirsiniz. Bu aleti kullandığım için şöyle bir çalkalıyorum. Güzelce malzememi robottan çekiyorum.
Ben çileklerin tohumlarından hoşlanmadığım için ince bir süzgeçten geçirip daha homojen bir sos hazırlamak istedim. Güzelce bu sosu süzgeçten geçiriyorum. En son 3 yemek kaşığı kadar şeker de ekliyorum. Kıvamlanıncaya kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum. Sos içerisinde nişasta olduğu için çabuk kabuklanıyor. O yüzden sık sık karıştırarak oda sıcaklığına gelene kadar soğuttum. Önce hazırladığım krem şantiyi oda sıcaklığına gelen muhallebinin üzerine eşit olacak şekilde güzelce yayıyorum. Aşırı kolay, lezzetli ve tam mevsimine uygun bir pasta bu. Normal saray sarmasını herkes yapıyordur, kakaosunu, sadesini. Bence tam mevsimiyken bu şekilde bir de çilekli deneyin. Aşırı lezzetli, fresh bir tadı var. Güzelce yaydıktan sonra yine oda sıcaklığına gelen çilekli peltemi döküp dikkatlice yayıyorum. Şantiyi dolapta ekstra soğutmadığım için bu aşamada böyle yüzeysel davranarak yaymakta fayda var. Yoksa çok çabuk karışıyorlar birbirlerine. Bu aşamada riske girmek ya da daha düzgün bir görüntü elde etmek isterseniz de krem şantiyi döktükten sonra, sürdükten sonra dolapta soğutup o iyice kendini tuttuktan sonra pelteyi dökebilirsiniz. Bu şekilde 2-3 saat dolapta soğuttum. Çıkarıp önce ortadan ikiye, daha sonra da 10 eşit parça olacak şekilde videodaki gibi bölüyorum. Daha ince de bölebilirsiniz. Rahatlıkla 12 parça da çıkabilirdi. Ben burada son dilimini biraz kalın bölüyorum. Onu siz 3'e de bölebilirsiniz o kısmı. Daha sonra en son aşamamız ise minicik doğradığım çilek tanelerini de güzelce yayıp pastamı tamamlıyorum. Tatlımı tamamlıyorum. Bu son dokunuş harika oluyor. Böyle yerken ağzınıza gelen çilek taneleri çok güzel bir tat veriyor. Şöyle spatula yardımıyla kenardan kurtarıp yavaşça elimle sarıyorum.
Hassas, kırılgan bir tatlı ama rahat sarılıyor zaten. Şöyle güzelce sarıyorum ve tabağa alıyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim daha yakın bir çekimle. Önce muhallebimi spatula yardımıyla tepsiden kurtardım. Sonra yavaşça elimle sardım. Gördüğünüz gibi çatlama patlama hiçbir şey yok. Nazikçe yuvarladım ve tatlım hazır. Şöyle yumuşaklığı, görselin güzelliği, çok bir şey söylememe gerek kalmıyor. Aşırı lezzetli, hafif ve kolay bu tatlımı
Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.